Günaydın, günaydın. Sesim çıkmıyor çünkü daha uyanalı herhalde 10-15 dakika oldu olmadı. Hemen yüzümü yıkadım, giyindim fırladım. Neden? Çünkü aşkım dedi ki Bodrum'un en güzel, en muhteşem kruvasanını yapan yer yani Maride Cafe ve Akın abi. Bugün bir sürpriz yapacakmış. Daha doğrusu bir takım denemeler peşinde ve bazı böyle Alman pastası kreması, efendime söyleyeyim fıstık kremaları falan filan gibi deneyimlerle, ki bu konuda çok ısrar ettiğim doğrudur. Bir takım işte böyle tadım yapacakmış ve bu konuda tabii ki en nasıl denir kıdemli kişi kim? Ben. Yıllarımı verdim. Yıllarımı verdim. Bu göbek boşuna oluşmadı arkadaşlar. <laughs> O yüzden bana dedi ki uyanır uyanmaz aşkım, bugün o gün dedi. Yani bu kadar hızlı herhalde hayatımda hazırlanmamıştım. Şu anda yoldayız ve o kruvasanlara ulaşmak için işte geldik Maride Patisserie sizinle birlikte muhteşem bir lezzet yolculuğu için. Kapıda bizi Sevil karşılıyor. O da benim fotoğrafımı çekiyor gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Çok heyecanlıyız. Bugünün anlam ve önemini size yolda anlatmıştım. Şu anda ilk tabağımızı deniyoruz. Bunun içerisinde neler var? Beni mutfağa almadılar. Heyecanlanıyorum, elim ayağım titriyor diye. Şimdi öğrenelim. Altta bir scramble egg, yani çırpılmış yumurta görüyoruz. Üzerinde bu etler nedir?
Dana kaburga,
Dana kaburga. Burada çok sevdiğim ve yumurtaya çok yakıştırdığım avokado. Üzerindeki peynir nedir? Kaşar peynir mi?
mozzarella,
Mozzarella rendelenmiş. Şimdi burada romesco sos var. Akın abinin çok güzel yaptığı bir sos bu. Her şeye zaten çok yakışıyor. Bu nedir?
pesto sos.
Pesto sos. Ve yanına da herhalde tahmin ettiğim kadarıyla süzme yoğurt mu?
Evet.
Süzme yoğurt, domatesler, salatalıklar. Onları artık gözüm görmüyor. Benim derdim şurada. Başlayabilir miyim? Ha?
O zaman başlayabilirsiniz hanımefendi.
Hadi çok heyecanlıyım. Kapatıp mı kessem, kesip mi kapatsam, hepsini ayrı ayrı mı yesem? <laughs> Biraz ondan biraz bundan mı yapsam? Ha? Karar veremiyorum.
Vallahi sen bilirsin.
Şu an fena. Bence kapatayım. Tamam mı? Bakın onu da görelim beraber. Ay elim ayağım titriyor diyorum. Şaka yapıyorum zannediyorsunuz. Saat kaç oldu? Ben bugünün hayaliyle henüz daha bir şey yemedim. Şunun yakışıklılığını bir görün istiyorum. Her sabah bunlar taze taze yapılıyor. Salyalarımı toplayabilirsem anlatacağım. Şunları şöyle kenara ve başlayalım kesmeye. Dünyanın en güzel kruvasanı diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bu kadar mekan gezip bu kadar lezzet deneyen birisi olarak herhalde artık tavsiyelerimi ciddiye alıyorsunuzdur arkadaşlar. Diyorum ya her zaman bu göbek boşa yapılmadı. Sizin adınıza ben deniyorum ve en güzellerini size buluyorum. Yani ikinci, üçüncü güzellerle zaman kaybetmeyin diye. Allah'ım Romesco'dan mı başlasam?
Yutkunmayalım lütfen.
Yutkundum vallahi.
Çok sos çok güzel. Tam kıvamında. Acılığı falan. Tam anlamadım. Tam anlamadım. Şurası zaten düşmüş. Hakkı kalmasın. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir bahçesi var buranın. İster gölgelik kısımları var, ister güneşli kısımları var. Seçiyorsunuz, oturuyorsunuz bütün yeşillikler ve şemsiyeler altında. Çok keyifli. Bir de okullara falan da yakın böyle anneler, veliler çocuklarını kurslara, derslere gönderenler bir bakıyorum hemen burada toplanmış. Aynı zamanda tam da şuradaki caminin de karşısı, lokasyonu süper, bahçesi de kocaman. Ve böyle bir de kapalı alanı var. Böyle aileden bir yer gibi aynı. Zaten herkes geliyor burada buluşuyor, toplantılarını yapıyor, yemeklerini yiyor. Güzel güzel pastalarından. Hepsi günlük, hepsi taze, inanılmaz özenle yapıyorlar. Ben şahidim. Çılgın gibi sabahın erken saatlerinde kalkıp gelip ve hepsini sağlıklı malzemelerle yapıyorlar. Öyle yok badem unları, yok bir şeyler bir şeyler. Şu milföy mesela benim favorim. Yani bana milföy beğendirmek birazcık zordur. Çıtır çıtır, çok güzel. İçindeki kreması falan harika. Çileklerini falan hep özenle seçiyorlar. Böyle lezzetsiz, tatsız, tuzsuz şeyler koymuyorlar. Çünkü önce kendilerinin beğenmesi gerekiyor. Bayağı da zor beğenen insanlar. Kurabiyeler falan yine hepsi. Bak çikolata parçalılar, fındıklılar. Şöyle geçeyim. İşte geldik benim en sevdiğim bölüme. Şunların her birisi çocuklarım gibi. Yani hangisini istersin derseniz hepsini diyebiliyorum. Çünkü aşırı lezzetli. Şunu geçen gün bir çıtır çıtır bir kesmiş bir videom var. Videoyu izlerken tekrar başım döndü. Öyle diyebilirim yani. Dereotlu poğaçası da çok güzel. Minnak. Bakın son artık kruvasanlar kalmış. Her şeyi adetle yapıyorlar. Hiçbir şey ertesi güne kalmıyor. Zamanında gelirsen yedin, kaçırırsan bitti. Ertesi günü bekleyeceksin. Ama bu ne ya? Bu ne ya? Akıllara zarar bir şey yaptılar. Şu sunumun güzelliğine bak. Sanki tek katıyla yetmiyormuş gibi. Bir de üzerine bir kat daha çıktı Akın abi. Akın abi ne yaptın burada? Neler var? Taptaze rokalar görüyorum. İçindeki peynirler neler?
Söyle söyle.
Mozzarella, cheddar,
Hepimiz açız şu anda. Mozzarella var, cheddar var. Et nedir?
jambon.
Jambon kullandın. Çok güzel ya. Bu kruvasanların güzelliği, büyüklüğü. Önce yemek için sabırsızlanıyorum.
Şuna bak.
Siz lezzetini bilmediğiniz için şu anda anlayamazsınız.
Önce Akın abiye anlattırdığım
Kruvasanla birlikteyiz. Sanmayın ki bunun hepsini ben yiyeceğim. Tabii ki sevdiklerimle de paylaşacağım. Aa, olur mu öyle şey? <laughs> Deyip gınam diye böyle tek lokmada yutarmışım. Şunun yakışıklılığına ve güzelliğine bakar mısınız ya? İnsan nereden başlayacağını bilemiyor. En sevdiğim karışım. Ben şimdi tatlılar için buraya geldim ama öncesinde bir tuzlularla altlık yapalım dedik. Böyle sabah sabah direkt tatlılara geçmeyelim Fransızlar gibi diye. Şunun güzelliğine bakın ya. Akın abi hazırlamış. Misler gibi yeni cicilerini. Aman Allah'ım. İşte geldik esas konuya. Yani hatırlarsanız videomun en başındaki o heyecan duyduğum nokta tatlı şeylerle sunulan kruvasanlardı. İşte burada da gördüğünüz gibi böyle pastacı kreması, üzerinde blueberry'ler, çilekler, muzlar. Allah'ım sana geliyorum. Az sonra hepsini, üzerinde de fıstık, minik minik fıstık taneleri var. Çok çok güzel görünmüyor mu ama ya? <laughs> Ben size hemen adresi vereyim, gelin. Bak bir tanesi benim, bir tanesi sizin olabilir. Şu anda gelirseniz ama. Bodrum Maride Cafe. Bitez. Akın abi çıldırdı. Akın abi çıldırdı. Yani şu anda aklımıza gelen her şeyi deniyoruz. Bende de fikir çok. Böyle bir şey tarif ettim. Şu yaptığı şeye bakar mısınız? Ya ben bunu nasıl yerim? Yani bu var ya, akıllara zarar bir şey ya. Şöyle bir pastayı insan buzdolabında görse böyle pastaneye geldiğinde yüzünde güller açar. Ben de şu an o haldeyim. Çok fena. Muhteşem bir şey oldu yani tam hayalimdeki gibi. Aa, ben bunu kimseyle paylaşmak istemiyorum ama artık bu kaçıncı yani her birisinden çeyrek çeyrek yedim bu arada. Yani toplasanız daha iki kruvasan etmemiştir herhalde.
Yalancı.
<laughs> Susar mısın? <laughs> Yok, gerçekten öyle. Şimdi de seninle tanışmak için sabırsızlanıyorum güzellik. Çok tatlı görünüyorsun bu arada. Muhteşemsin. Evet, o muhteşem kruvasanlardan sonra bu lezzet festivalini ancak böyle güzel bir fincanla sade bir Türk kahvesiyle bitirmek lazımdı. Afiyet olsun bana. Siz az önce zannettiniz ki ben kruvasanları yedim içtim. Yalancıktan az sonra pilatese gideceğim, bunun hakkını vereceğim dedim. Hayır efendim, işte başlıyoruz. Göbeğimiz <laughs> ellerinizden öper. Helal hoş olsun. Şimdi roll down yaparak, değil mi hocam?
Evet.
Böyle geliyorsun. Teker yukarı doğru kollarını.
Teker teker.
Bak kırık kolumuzla ufak ufak hareketler de yapmaya başladık. Öncesinde tam açılmıyordu. Şimdi gördüğünüz gibi artık daha çok açılıyor. Kapanması da şu kadardı. Biraz daha kapanmaya da başladı kolum. Acımadan şuralara kadar falan. Gayet iyi. Şunu biraz daha düz yapabilirsek. Bunların hepsi sporlu olacak.
Kruvasanları da yediğimize göre artık sporumuza başlayabiliriz.
Saat Pilates'ten
Sonra yetmez dedim çünkü gerçekten çok seviyorum bu tarz şeyler yemeyi ve bunun bir karşılığının olması lazım arkadaşlar. Nasıl böyle ince kalıyorsun diyorsunuz. İşte bu şekilde sağlığım yerinde olduğu müddetçe sporu hayatımdan eksik etmiyorum ve şimdi geldim aquarunning yapıyorum. Biliyorsunuz aquarunning benim en sevdiğim spor. Elinizde böyle su dumbbelllarıyla, belinizde su kemeriyle ve ayağımda da su ayakkabılarıyla. Onlar böyle birazcık daha zorlaştırıyorlar hareketleri ve suyun içerisinde dik durarak ve tekme atar gibi adımlarla, dumbbell'la hem sırt çalışıyorum hem de kalori harcıyorum. Çok seviyorum bu sporu. Hepinize tavsiye ederim. Sakatlıkları olanlar için de birebir. Çünkü suyun biliyorsunuz kaldırma kuvveti var. Eklemlerinizde herhangi bir baskı olmuyor ve gerçekten yapılabilecek en güzel sporlardan bir tanesi. Yaşasın aquarunning.